Herkese merhaba diyoruz arkadaşlar. Bugün Asphalt Nitro çekeceğiz. Sizin için bir bölüm oynayacağız. Asphalt Nitro ücretsiz Google Play'de ve çok az. Gördüğünüz gibi buradan başarılar ve sosyalden konuşabilirsiniz. İlgili işte böyle. Ben benim adım Mustafa. Gördüğünüz gibi burada çok oyunculu internet gerekiyor. Burada e, özel etkinlikler, burada jeton falan. Evet, bugün size bir bölüm oynayacağız. Arabaları değiştirmek istiyorsanız arabanın üstüne tıklayabilirsiniz. Mesela D sınıfı araba. Bu S gördüğünüz gibi en iyi. En iyi A diyorlar ama ben bilmiyorum açıkçası. Neyse, benim arabam şimdilik bu. Yani şu. Bugün sizinle bir bölüm oynayacağız. İlk klasik oynuyorum. Su engeli diyeceğiz. Buradan araba boyası yapabiliriz. Buradan modifiye, araba paket, araba boyası gördüğünüz gibi ileri diyoruz. Buradan alabilirsiniz modifiye paketi. Evet, başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Asphalt Nitro yazıyor. Tabii Asphalt sekiz bir gigabayt ama bu elli megabayt, kırk beş megabayt falan. Güzel açıkçası. Asphalt sekizin devamı ama Asphalt sekizi yükleyebilirsiniz. Yükleyin diyorum. Gördüğünüz gibi benim arabam. Başladık. Şu an seyirci modunda olduğumuz için böyle gözüküyoruz. Şu an üçüncüyüz. Şu an ikinciyiz. Birinci olduk. Şu an birincilikte öndeyiz. Kıl payı kurtulduk. Uhu, evet, güzel bir uçuştu. Gördüğünüz gibi işte seyirci modundan çıktık ve işte arabamız.
Kazandık. Birinci olduk. Gördüğünüz gibi az para verebilir ama ilk oynadığınızda çok para verir. Birinci V I P seviyesine ulaştığınızda yüzde beş ek ödül kazanıyorsunuz. Evet. Şimdi de e, bilmek istediğiniz yerleri göstereceğim. Reklamlar çıkabilir. Bu birinci sezon Greza. Böyleleri de var tabii ki. yüz yirmi bölüm, yüz otuz beş bölüm, yirmi beş. Önceki bir sezonun kilidini açmamız lazım. Gördüğünüz gibi böyleleri lazım. Bu burada yetmiş beş bölüm var. Bunların hepsini bitirmemiz lazım. yetmiş beş yıldız kazanmamız lazım ki diğer bölümü açalım. Evet, burada A sınıf araba paketleri. Burada e, başka kişilerle oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece sınırlı bir süre için mevcuttur diyor. Buradan birinci ikiye bakıyorsunuz. Buradan da e, internetten karşılıklı oynayabilirsiniz. V S süre yakalama, salgın gibi. Evet, buradan da kendini görüyorsun. Gördüğünüz gibi her şeyi kabul et ve falan diyorsunuz. Burada çok oyunculu. Gördüğünüz gibi. Evet, herkese görüşürüz diyoruz. İyi günler geçirin ve hoşça kalın.